Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır bilgi videosu çekmiyorduk. Bugün size kendi kategorisinde dünyanın en güçlü motorunu anlatacağım. Bu bahsettiğim motor bir Bugatti motoru, Ferrari motoru, Lamborghini motoru ya da Porsche motoru değil. Bu bir Toyota motoru. Yeni çıkan Toyota GR Corolla'nın 1.6 3 silindir 300 beygir motorunu anlatacağım. Dünyanın en güçlü 3 silindirli motoru nasıl çalışıyor? Bu motoru üretmek için gereken şeyler neler? Bu videonun sonunda öğrenmiş olacaksınız. Bu bahsettiğimiz aynı motor aslında GR Yaris'te de kullanılıyordu. Motor kodu G16E GTS olarak geçiyor ama Yaris'teki versiyonu 257 beygirdi. Yaris'te açıklandığı zaman da aslında dünyanın en güçlü 3 silindirli seri üretim motoru olarak açıklanmıştı. Yani Corolla'nınki şimdi onun rekorunu kırarak dünyanın en güçlü 3 silindirli motoru olacak. Belki de bazılarınız eski videolarımızdan biliyorsunuzdur. Aslında Koenigsegg Gemera'nın da 3 silindirli 600 beygir bir motoru var. Ama bu motor henüz seri üretimde bir motor değil, sadece tasarım aşamasında. O yüzden şu an için seri üretimdeki en güçlü 3 silindirli motor bu. Ve ayrıca bir yan not olarak tabii ki GR Corolla'nın ve GR Yaris'in motoru, yani Toyota'nın ürettiği motor benzinle çalışırken Koenigsegg'in motoru etanolle çalışıyor. O yüzden en güçlü benzinli 3 silindirli motor olarak da söyleyebiliriz. Şimdi Yaris tabii ki daha hafif bir araç, daha alt segmentte bir araç olduğu için 257 beygir oldukça güçlüydü Yaris için. Corolla'yı çıkarttıklarında doğal olarak üst segment olup biraz daha hızlı gitmesini bekleyeceği için insanlar aracın da daha ağır olmasından ötürü bu gücü arttırmaları gerekiyordu ve arttırmayı da başarmışlar. 257 beygirden 300 beygire çıkarmışlar gücünü ve araç aynı zamanda 370 Nm'de torka sahip. Şimdi bunu başarmak için zaten GR Yaris'in motorunda bu ilk versiyonda yaptıkları birçok yenilik vardı ama bunların üzerine de ilk olarak yaptıkları şey yeni alaşımlı pistonlar, daha dayanıklı pistonlar olmuş. Toyota bu alaşımda tam ne kullandığını açıklamıyor. Mühendislik sırrı olarak geçtiğini söylüyor. Ama denilene göre motorun dayanımını, pistonların dayanımını oldukça arttırmışlar bu yeni alaşım sayesinde. Aynı alaşım hatta sadece pistonlarda değil egzoz valflerinde de kullanılmış. Şimdi dönüp baktığınızda neden daha güçlü pistonlar, neden daha güçlü egzoz valfleri gerekiyor dediğiniz zaman aslında vardığımız sonuç basit. Turbolu bir araçta aracın gücünü arttırmanın en kolay ilk akla gelen yolu turbo basıncını arttırmaktır. Turbo basıncını arttırdığınız zaman içeriye giren havanın basıncını arttırmış oluyorsunuz. Bu durumda da aynı hacimde, yani 1.6 litre hacminde daha fazla hava sıkıştırmış oluyorsunuz. Daha fazla oksijen demek, daha fazla yakıt yollayabilirsiniz demek ve daha fazla güç elde edebilirsiniz demek bu. Ama keşke her şey bu kadar kolay olsa. Tabii ki daha fazla oksijen ve daha fazla yakıtla birlikte daha sıcak bir motor, daha yüksek basınçta gerçekleşen bir yanma ortaya çıkıyor. Bunların hepsine dayanabilmesi için de kullandığınız malzemeleri güçlendirmeniz gerekiyor. İşte bahsettiğimiz pistonlardaki ve egzoz valflerindeki güçlendirme tam olarak da bu sebeple geliyor. Çünkü GR Corolla'nın, yani geliştirilmiş motora sahip aracın turbo basıncı 22.5 PSI iken GR Yaris'inki 20 PSI civarıydı. Yani %10'luk bir artıştan bahsediyoruz turbo basıncında. Tabii ki dediğim gibi bu artan basınca dayanmak için de bahsettiğimiz iyileştirmeler yapılmış alaşımlarda. Ama tüm güç buradan gelmiyor aslında. Başka bir değişiklik de egzoz çapının genişletilmesi. Yani daha geniş egzozlar kullanılmış GR Corolla'da GR Yaris'e göre. Bu da aslında egzozdan oluşan geri basıncı engelleyip aracın gücünü arttırmayı sağlayan başka bir şey. Bildiğiniz gibi motor sporlarında kullanılan araçlarda da neredeyse düz boru olarak geniş bir şekilde bu egzozlar çıkar. Böylece motora olabildiğince az geri basınç gerçekleşir ve motorun gücü de bu şekilde arttırılmış olur. Ama şu mantık da yanlış. Soba borusu gibi bir egzoz takayım o zaman her şey daha güzel olsun. Bu mantık çalışmıyor. Çünkü bu sefer bir noktadan sonra egzoz çapı genişledikçe içinde akan havayı kontrol edememeye başlıyorsunuz. Türbülanslar gerçekleşiyor ve aslında dışarıya attığınız hacim saniye başına azalmaya başlıyor. Daha az dışarıya egzoz atabiliyor oluyorsunuz belli bir genişlikten sonra, çünkü hava akışı düzensizleşiyor. İşte bu yüzden bunun belli bir optimum limiti var. Toyota da bu optimum limiti bularak aslında motorun gücünü biraz daha geliştirmiş. GR Yaris'in yani versiyon 1'deki motorda da kullanılan ama bu versiyonda biraz daha geliştirilen bir olay da yağ jet soğutma dedikleri bir teknoloji. Pistonların altından soğuk yağ püskürterek piston ve yanma odası sıcaklığını kontrol ediyorlar ve bu sayede de yanmanın daha verimli gerçekleşmesini sağlayarak motorun daha dayanıklı ve daha yüksek güçlere çıkabilir bir hale gelmesini sağlamışlar. Bu teknoloji aslında yepyeni bir şey değil ama sadece performans odaklı pahalı motorlarda gördüğümüz bir teknoloji. Tabi piston ve yanma odası sıcaklığı kontrolü demişken motorun soğutma kanallarını da oldukça büyütmüşler. Aslında soğutma kanallarını büyütmek demek duvarları inceltmek demek ama bahsettiğimiz güçlendirilmiş alaşım sayesinde motorun hala dayandığını söylüyorlar. Bunların yanında GR Yaris'te de bulunan özel üretilmiş manifoldlar ve direkt ve port enjeksiyonlu yakıt sistemi de teknolojilerden bazıları, bu bahsettiğimiz yüksek güçleri elde etmekte oldukça önemli teknolojiler. Bu motor Toyota'nın fabrikasında el ile üretiliyor. Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi bilmiyorum ama reklamını yaptıkları bir şey kesinlikle. Japonların el üretimi olayına bayağı saygı gösterdiklerini biliyorsunuzdur belki de. Bu yüzden muhtemelen iyi bir şey olduğu için söylüyorlar. Ama günümüzde mesela İngiliz üretiminden örnek alırsak el üretimi ne kadar lüks ve pahalı bir şey olsa da kaliteli bir şey olduğu anlamına gelmiyor. Genelde İngiltere'de elle üretilen şeylerin sorunlu olduğunu görebiliyorsunuz ama Japonlarda bu durum biraz daha farklı. Bütün yürürlüğü teker teker kontrol ederek ürettikleri için tork değerleri vesaire tamamen kontrol edilerek üretilmiş oluyor motorlar genelde. Bu video Toyota tarafından sponsorlu bir video değil. Normal bizim teknoloji videolarımızdan bir tanesi. Yeni çıkmış bir teknoloji ve biliyorsunuz biz bu teknolojileri anlatmayı oldukça seviyoruz. Ama genelde bu videolarda bir de dezavantajlarından, kötü yanlarından bahsetmeye çalışıyoruz. Dürüst olmak gerekirse kendimiz kullanamadığımız için henüz bu aracı kötü yanlarını direkt bir anda söylemek mümkün değil. Çünkü hem düşen yorumlar çok iyi durumda, inceleyen insanlar çok iyi olduğunu söylemiş. Hem de tabii ki birinci kaynaktan, Toyota'dan duyurulan şeyler hep iyi şeyler. Ama bu bahsettiğimiz birçok şeyin birleşimiyle genişletilmiş soğutma kanalları, arttırılmış güç, arttırılmış basınç Motorun ne kadar uzun ömürlü olduğuna dikkat etmek lazım. Bahsettikleri alaşım da gizli tutulduğu için bunu hesaplamak da mümkün değil. Bu noktada sadece Toyota'nın söylediğine güvenmek zorundayız biraz. Bu dikkat edilmesi gereken belki de en önemli şey olacaktır. Buradan da Toyota'ya seslenmiş olalım. Eğer bize bu arabayı denetmek isterseniz seve seve deneyip üzerine bir video daha çekeriz. Aklınızda bulunsun. Ama sonuç olarak silindir başına 100 beygir güce sahip, litre başına 187,5 beygir güç üreten, ki bu değer Bugatti Chiron'un değeriyle birebir aynı bir araç ortaya çıkmış. Bu motorda o yüzden aslında otomobil severler için şu an ve gelecekte oldukça önemli olacak bir motor diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin de beklentilerinizi karşılayan bir motor mu? Şaşırdınız mı? Yoksa zamanda Toyota Supra'yı üretmiş bir şirketten zaten bu beklenirdi mi diyorsunuz? Bunu da aşağı yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda videoyu beğendiyseniz ve bize destek olmak isterseniz de kanalımıza abone olabilirsiniz. Daha birçok bu şekilde içerik göreceksiniz kanalımızda. Daha hızlı ve pratik bilgiler için de bizi Instagram hesabımızdan takip etmeyi ihmal etmeyin derim. Bu videoluk anlatacağım her şey bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşçakalın. Arkadaşlar hala burada olanlarınız yandaki videodan YouTube'un sizin için en çok önerdiği videoyu, onun altındaki videodan da en son yüklediğimiz videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda aşağıdaki Anlatan Adamlar logosuna tıklarsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşçakalın.